Ömer sürekli konuş. Ayaz'la. O çünkü arkasında biri olunca daha rahat hissediyor kendini.
Ayaz mı?
Aha.
Evet evet. Oğlum bırak Şu çocuk kaçlıymış ya? 13 16'lı.
Oy Salih finale bitecek ama.
Hı? Evet. Git. Aferin hadi. Koş Ertuğrul. Çık ayağa.
Çok güzel. Çok güzel.
Seker. Ha? 19. 19. Şu değil mi?
Aynen öndeki. Bak arkadaki 16'lı olabilir de şundan şüpheliyim.
Evet. Orta. Orta, iyi orta.
Oğlum yap bir de ya. Ya Asaf. Hocalarım sizden ricam çizgiyi geçtiği zaman lütfen beni şey yapın, tamam mı? Yardımcı olun. Ya Asaf. Oğlum niye oynamıyorsun bir de?
Karşıla. Ertuğrul göbeği kapat. Ertuğrul. Sol bek kim? Sol bek kim? Bu çocuk nasıl 16'lı ya?
Ya ben sanmıyorum.
Paylaş adamları. Kucakla kucakla. Ege kucakla. Bravo Ayaz.
Çok iyi. Çok iyi.
Bravo, çok iyi. Devam.
Uçur Salih'e.
Hadi Ömer.
Oo, hocam ama sen.
Haydi Ege. Haydi Ege. Tekte.
Çık, evet devam et. Evet dön dön dön.
Çekinme.
Evet yürü.
Git oğlum git.
Yaptırma.
Aman devam devam devam.
Hava atışı. Hava atışı.
Çevirme.
Çok oy, çok güzel.
Sen de yüz. Aferin oğlum. Gel çizgiye, gel çizgiye, evet. Bravo. Kovala Salih. Sen de sen. Evet Salih, evet Salih. Git. Git, git.
Pas vermeye çalışıyor.
O. Hı? Ha, ya sen de şey oynayabiliyor şey olarak. Kalk, iki var, iki var. Bravo çocuklar.
Berat olsaydı
Berat hangisi ayakçı olan mı?
Aralık 26 mı 24 Aralık mı ne?
Abi
Yok işte. Ahmet de aynen 24 Aralık.
Ahmet de geliyor.
Ahmet de 24 Aralık.
Ahmet de oynayabiliyor ya.
Ahmet de 24 Aralık.
Git ha. Evet gel. Ters. Ters. Git git git. Kovala bas. Bas topa. Tekli orta. Evet. Korner.
Hayır kal kal.
Paylaş, iyi paylaş.
Musab.
Ayaz çok iyi, çok iyi.
Asap, Asap kısa dışarı kal orada kal he.
Ertuğrul arka direğe doğru. Arka direğe. Hadi be. Sektirme. Bir daha, evet.
Aferin.
İyi orta, at kaleye, at kaleye. Bir daha.
Evet bravo.
Çok iyi be.
Bravo Ertuğrul, dene bunları, dene.
Devam devam. Aferin size bravo.
Korner.
Korner at, güzel.
Kal kal haydi devam et Muhammed kal. Ertuğ aynısından haydi. Hareketli Asaf, Salih. Oğlum koşuyla bekleme orada. Geri git geri git. Evet.
Evet.
Bir daha. Ertuğ bir daha.
Bir daha. Çıkartma, bir daha. Tekti. Geçtin.
Evet.
Evet, iyi.
Korner bravo.
Korner.
Beyler hareketli. Asla bekleme öyle gelmez. Hareket geri git. Heh.
Haydi Ertuğrul.
Evet.
Oh, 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 oh.
Tamam dön dön. Dön.
Yapılan bir şey değil ama.
Dön.
Bu çocuk 2016'lıysa adımı değiştiririm ben ya.
Mümkünat yok.
İmkanı yok bunun.
Asaf yürü. Sakin sakin sakin. Bravo Emirhan.
Evet Salih.
Sektirme şu topu. İndir şu topu. Topu yerde sektirme. İzleme.
Evet kovala.
Yürü.
Kovala, arkası dönük.
Sen de, sen de.
Kovala geçtin. Evet. Kovala devam et.
Bravo.
Aferin.
Asaf zorla zorla. Kalesine al kalesine. Ertuğrul sert.
Öne koy az topu. Öne koy.
Dön dön.
Karşıla karşıla karşıla. Bravo.
Kucağa al adamı kucağa. Ege.
Bravo.
Döndürme.
Taç.
Bravo çıktı. Sağ bek.
Yürü yürü Ömer yürü.
Kovala.
Ayakta kal. Ya sıçrama, ayakta kal.
Dön. Ömer dön Salih. Hadi oğlum.
Aferin Mustafa. Tamam. Tamam oğlum. Tamam. Tamam bravo. Bravo hadi oğlum. Hadi oğlum hadi. Aferin Mustafa aferin. Hadi oğlum. Kazan.
Evet çevir.
O, ver ver ver.
Aferin Aras. Bravo Aras bravo. Aferin Aras.
Ulan sana vuracağım ha.
Yerleş.
Mesafe koy aramıza.
Nereye gidiyor? Oraya gidemez. Gel buraya. Gel.
Haydi.
Evet Muhammed.
Bizde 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 baskı. Baskı bizde.
Ben çantayı ne yaptım abi?
Nasıl yaptın?
Ha oraya koymuşum.
O ne biçim bir toptur ya?
Hocam alt tarafı yan sahaya atacaksın.
Ya sen
Gökyüzüne diktin topu ya. Allah Allah.
Bunlar da çok sakat ha.
Acayip sıcak.
Baskı kazan.
Bravo Ertuğ, devam et. Döndürme.
Hadi be Kerem.
Evet.
Ya Musab.
Kerem. Sert ol sert.
Topa dön. Al adamı.
Göbek Ertuğrul, göbek. Ertuğrul.
Devam devam devam. Aferin.
Açı kapat Ayaz. Bravo.
Çok iyi be Ayaz. Bu.
Bravo Ayaz. Aferin oğlum.
Ya bitirdin ya. Ya bitirdin beni turnuvada ya. Yemin ederim bitirdin. Vallahi hocam. Hocam Avni hocam vermeyin beni turnuvada. Ya topa vuran kim hocam orada? Topa vuran kim? Hocam kendisi
Hayır, out dedi zaten kendisi. Kendisi out dedi geldi. Lütfen. Hocam bak. Çocukları geriyorsunuz. Ben gelmiyorum. Yok ya, çocuklar çocuklar. Lütfen. Gelme çocuklar. Hocam siz geriyorsunuz ortayı. Vallahi veriyor.
Hoca şey diyor.
Çok Çok sert. Çok, çok, çok. Çocukların oynayacağı top değil ya.
Aferin Ege. Evet Salih sen de oğlum. Evet. At git. Git geçti Salih git. Git.
Hiçbir şey yok.
At oraya. Yürü. Oraya. Salih kovala, Salih kovala.
Ya sen ne yapıyorsun hocam? Ya sen ne yapıyorsun ya? Ne yapıyor ya? Kadir abi. Ne yapıyor bu? Bilerek yapıyor. Bilerek. Baskı yapıyor.
Bizim çocuğa ne oldu abi orada? Şeyden düştü mü çocuk yere?
Allah göstermesin hepimize Türk gelecek. Çok sert top yani bu vuruşlarından anlıyorum abi.
Yalova gücü. Yeşil gücü. Bu final rakibi Yalova.
Abi ne hocam? Gerçeği söyledim ya. Rakibimize de olsa bize de olsa. Ya böyle bir şey yok ama ya. Daha önce de maç yönettim. Bir tane bir arkadaşım sesini bağlayan var. O çok felaket. O çok felaket. Evet. Bir saat yok. Kaç saat? Hocam. Hocam. Takım eksik kaldı.
Süreyya Hoca. Vallahi bir de oradan geldi. Şu golü vermiyorsun ya. Bak oradan geldi.
Gerçekten.
Hocam hiç bana bir şey söyleme. Hocam gol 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 oradan geldi.
Tabii ya takım
Önde top çocuğu.
Ya ne önü önü ya Allah aşkına. Gel başlat Süreyya hocam, başlat Süreyya hocam, başlat. Başlatın abi, başlat.
Neyse çocuklar eğlensin. Çocuklar eğlensin hocam.
Neyi göremeyeceksin ya? Vallahi hocam. Vallahi ki oradan geldi. Vallahi ki oradan geldi.
Adaletli bir şekilde.
Adaletsiz şekilde hiç yenmeyin daha iyi.
Ya tabii eğlenmeye geliyorlar çocuklar buraya.
Aferin Kerem.
Yenecekler de yenecekler de.
Oğlum dön. Ertuğ dön. Dön. Yaptırma. Oğlum yapma. Ya Muhammed. Mustafa var. Mustafa. Oğlum karşıla. Bravo.
Aferin. Ya 19'a bir şey yapması lazım ya. 19'un yerine bir şey Bak. Aferin.
Süper Ayaz.
Bravo Ayaz. Sakin olun, bravo sana.
Ya işte konsantre bozdu konsantre.
Bravo Ayaz. Bravo oğlum.
Ömer. Ertuğrul. Salih. Hadi oğlum be.
Bravo çocuklar.